Birincisi altınay savunmayı soracağım. Bugün çok çok hareketli tahta. Zaten bunu daha önceki yayınlarımızda da yapmıştık.
Tabii soru üzerine yapmıştık hatta.
Hı hı.
Yani şurada bir kırılım söz konusu olmuştu.
Evet.
Bu kırılım devam eder mi etmez mi bunu tartışıyorduk aslında. Bir düzeltme oldu. Tekrardan 86 seviyesine bir geri çekilme oldu ki daha önce direnç olarak çalışan bir düşen dirence destek aldı. 86 seviyelerinden bugün tekrardan yukarı yönlü bir hareket var. Normalde nedir? Teknik yukarı yönlü kırılım olması durumunda başladığımız seviyelere kadar, yani bu en azından aşağı yönlü eğilimin başladığı noktalara kadar, yani 105-107 bölgesine kadar yukarı yönlü hareketin devam etmesi yönünde bir formasyonun gerekliliği o şekildedir ama bu kırılım sonrasında gelen satışlarla birlikte, çünkü öncesinde tabii ki pozisyon alanlar, şu hareketi başlatanlar var.
Hı hı.
Bir test süreci olabilir. Bu test sürecini geride bırakmış gibi duruyor şu an için hisse. Dediğim gibi 100, 105, 107'lere doğru hareketin devam etme olasılığı hala daha yüksek. Yeter ki 86 TL desteğin üzerinde kalsın. 86 TL desteği üzerinde kaldığımız sürece bekleyebiliriz ya da yukarı yönlü hareketleri kısa vadeli değerlendirebiliriz. Teknik olarak baktığımızda ise MOS indikatörüne bağlı ağırlıklı ortalamalar al vermiş durumda. Ki geçtiğimiz dönemde oldukça istikrarlı çalışmış. Yani al döneminde ise yükselmiş, sat döneminde ise düşüş eğilimine girmiş. Burada MACD indikatörü zaten pozitif bölgede ama tekrardan güçlenmeye işaret ediyor. Baktığımızda RSI'da 70 seviyesinin üzerinde ama hani daha da güçlenebilir. 80'lere 90'lara kadar gidebilir.
Hı hı.
Yani teknik indikatörlerde mevcut hareketin en azından fiyattaki güçlenmenin devam edebileceğini bizlere işaret ediyor. Onun için altınayı kısa vadede veya alıp beklemek isteyen yatırımcılar yakından takip edebilirler. Yukarı yönlü bir daha öncesinde zaten pozitif kırılım yaptı. Yukarı yönlü potansiyelin devam ettiğini söyleyebiliriz.